Nereye gidiyorsun şimdi? Balonlarla mı? Kaydıraktan mı kayacaksın? Ha?
İşte gel gel Poli gel. Poli gel gel gel.
Ne attın oradan? At onu da. Maşa da düşüyor. Wow. Mask da gitti. Yakala onu hadi. İn aşağı yakala. Evet. Hadi git yakala onu. Üstün battı. Orada kayma bir daha. Üstün battı bak. Islandın. Arkan arkan arka taraf.
Tamam. Yatıyor.
Merhaba.
Merhaba. Hoppa ya kadar mama. Mama. Hayasha.
Mozart buraya gel. Mozart. Mozart.
Hayatı baba. Ya yeşil baba.
Gel Poli. Poli gel. Gel kızım. Atıyor musun buradan?
Aa, gitti masa.
Maşa attın mı?
Evet.
Başka ne atacaksın?
Hani patlayacak poli masaya. Resili maskesi. Aa, ne var?
Oğlum o abla biraz şey, biraz problemli. Sen boş ver onu. Abla biraz hasta. Mask gidiyor Timur.
Maskemizi gitti.
Wow. Kayma kayma gel gel. Islak o da ıslak ıslak üstün battı gel. Buradan in.
Ha bu da.
Hayır buradan. Buradan.
Ha tamam. Bu da yok. Güzel.
Burada yok ıslak. Burası ıslak değil. Hayır hayır orası da pis, orası da pis. Bak görüyor musun aşağısı pis gel. Hayır hayır Timur buradan gel. Buradan gel. Poli. Poli gel buraya. Mozart. <clears throat> Poli. Çık buraya. Çık buraya. Mozart çık. Terbiyesizler sizi. Göz açıp kapanınca, kapanınca kadar kaçıyorsunuz. <laughs> Balonlara mı atacaksın tekrar?
Evet. Başka uçacağım. <laughs> Ben buradayım, ben buradayım, evet.
Merhaba de.
Ya baba.
Na- nasılsın?
İn.
Nasılsın?
İn. <laughs>
Timur fu. Ой, Моцарт фу.
Masa gitti.
Maşa düştü.
Masa gitti. Mas gitti.
Mask da gitti.
Masa da gitti. Gitti.
Kırmızı mask da gitti.
Sen gitti.
Oradan değil, oradan değil, ıslak orası.
Burada yok. Burada. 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 Tamam.
Gel buraya.
Baba. Ne baba masa? Burada baba nayı baba.
Hı hı.
Baba tutuyor baba.
Timur. Nereye gidiyorsun? Buraya bekle bir. Gel, gel. Önce konuş buraya. Nereye gidiyorsun?
Ana.
Tamam, hadi bay bay de kameraya.
Bye bye.
Yarın görüşürüz de.
Görüşürüz.
Yarın hepinizi bekliyorum de.
Devam ediyorum.
Böyle söyle. Yarın görüşürüz.
Devam görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.